Ay inanamıyorum Handan.
Ne oldu?
Ya Meltem'i aradım, tamam mı? Telefonlarıma cevap vermedi. Ama geri de dönmedi. Sonra tekrar aradım, böyle bir yerlerde otururuz, buluşuruz, bir şeyler yaparız diye. Bu sefer de telefonu sessize aldı.
Aa, sen bu kadın yüzünden sen de kötü oldun Selda. Beren'in evini yapmasına bile izin vermedin. Dur ben şunu bir arayayım ya.
Ay saçmalama Handan, Allah aşkına. Ne hali varsa görsün.
Yok yok, iki çift laf etmeden rahat etmeyeceğim ben.
Handan şöyle bir şey yapma dedim sana, yapma. Zaten eski çevremden de kimseyle görüşmeyeceğim. Ya ne kadar gözümde büyütmüşüm onları. Sırf o sahte insanlara hayatımız ne kadar güzel demek için kendi çocuklarımın hayatına bile müdahale ettim. Ama bu Meltem'in tavrı bana ders oldu.
Sen yine de öyle herkesi silip atma.
Ailem dışında kimseyi hayatımda istemiyorum.
Nesrin, bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Ya nasıl?
Filiz, canım bir şey mi arıyorsun?
Ya evet, telefonu bulamıyorum.
Ha, şu sehpanın üstünde bir telefon var, senin mi?
Evet.
Ne söyleyecektin anne?
Nesrin be. Kız ben ehliyet almak istiyorum.
Ehliyet mi?
Niye gülüyorsun ki?
Ay canım nereden çıktı şimdi bu?
Yakıştıramadın tabii değil mi bana? Yakıştıramadın tabii.
Ya ne alakası var yakıştıramamakla? Şu ana kadar araba kullanmakla ilgili bir isteğin olmadı. Öyle bir anda söyleyince ben de şaşırdım işte.
Allah Allah. Nasıl olacaktı? İki lokma ekmeği zor buluyorduk evde. Babana kalkıp bana araba mı al diyecektim. Dilimine. Ama Nesrin şimdi öyle değil ki. Kız çok zenginiz, paramız var, pulumuz var. Ne olur be. Alabiliriz artık.
Ya anne iyi diyorsun, hoş diyorsun da ben şimdi Kerim'e gidip anneme araba al mı diyeyim? Ama sen bir ehliyet kursuna yazıl bakalım. Sonrasına bakarız.
Vereceğim mi kursun parasını?
Tamam tamam hallederiz.
Neyse, Kerim odasından çıkmadı sabahtan beri. Gideyim bir ona bakayım.
Hasba. Araba parası vermiyor, ehliyet para, alma parası veriyor.
Allah'ım sen bana dayanacak güç ver ya.
Kerim?
Gel canım.
Ya sen bu kadar evde çalışmazdın. Geldiğinden beri buradasın, hiç çıkmadın.
Ya Hasan olmayınca bütün işler bana kaldı. Doğrusu daha gideli bir gün oldu ve ben Hasan'ın ne kadar çok iş yaptığını yeni fark ettim.
E Hasan niye böyle bir anda tatile çıktı ki? Seni zor durumda bırakmadı mı?
Yani Hasan son zamanlarda oldukça dalgın ve yorgun görünüyordu.
Kerim, tek sebebi bu mu?
Başka ne olabilir ki?
Ya aman canım, yani ne bileyim. Biliyorsun ben bu işlerden çok anlamıyorum ama... Şirkette her şey yolunda mı?
Bir sorun yok şu anda.
Anladım. Yani demek ki Hasan gerçekten yorulmuş ve tatile çıkmış. Ve kış tatillerini seviyor olmalı.
Evet.
Sen aptal gibi otur. Belli ki adam paraları alıp kaçmış. Neyse canım, ben odama çıkıyorum.
Tamam tatlım.